Selamünaleyküm arkadaşlar. Ören Ayşe YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay bir tığ işi örgü modeli paylaşacağım arkadaşlar. Ben sizlere küçük bir parça gösterecek olduğum için böyle lif ipiyle göstereceğim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Sizler yapacak olduğunuz örgüye göre ipinizi ve tığınızı ayarlayabilirsiniz. Şöyle elime yatkın olan da 5 numara bir tığım var. Görüyorsunuz. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Öncelikle gelişigüzel zincirimi çekeceğim arkadaşlar. Zincir çekmeyi bilmeyen arkadaşlarımız var ise eğer kanalımdan videolar kısmından bakarak bulabilirler arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde anlattım. Hemen hızlıca zincirlerimi çekiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın zincirlerimi çektim. Benim için bu kadarı ideal. Sizler yapacak olduğunuz örgüye göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi bakın en son yapmış olduğum zincirimden tutuyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. Tutmuş olduğum zincirin içerisine batarak ikili bir trabzan yapıyorum. Ve buraya bir yuva oluşturmuş oldum. 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doladım. 1, 2, 3. zincirin içerisine battım. Ve ikili bir trabzan yapıyorum. 3 zincir, tığımın başını doladım. 1, 2, 3. 3. zincirimin içerisine batıyorum ve iki seferde çıkıyorum. Bu şekilde arkadaşlar kafesler yapıyoruz. Yuvalar yapıyoruz. Bu zincirimizin üzerine bu şekilde tamamlayalım. Evet arkadaşlar, bakın kafeslerimi tamamladım. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve geriye döndüm. Tığımın başını bir defa doladım. Yuvamın içerisine geliyorum ve iki seferde çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. Baştaki zincirimle beraber iki tane trabzanım olmuş oldu. 3 tane zincir çektim ve buraya tam bakın zincirin dibine batıyorum şu şekilde iki tane ilmeğimi alarak, yani her iki trabzanın da tepesini tığımın üzerine almış oluyorum ve sabitleyerek buraya bir pimpirik yapmış oluyorum. Tığımın başını bir defa doladım. Aynı yuvanın içerisine tekrardan batıyorum. Bu şekilde. Hiç zincir çekmeden tığımın başını doluyorum. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Yan yana iki tane trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bakın şöyle bu şekilde batıyorum. Sık iğneyle sabitledim. Tığımın başını dolayarak aynı yuvanın içerisine tekrardan batıyorum. Evet. Bu sıramızda bu şekilde ilerliyor arkadaşlar.
Şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bu sıramızı tamamlayalım. Bir üst sırada buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın bu sıramı bu şekilde tamamladım, görüyorsunuz. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Bu zincirleri eksiltebilirsiniz veya çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bu tamamen sizin el ayarınıza göre değişecektir. Tığımın başını doluyorum bakın. Baştaki trabzanımı da sayarak 1, 2, 3. 3 ile 4. trabzanın arasına bu şekilde batıyorum. Ve 2'de çıkmış olduğum bir trabzan yaptım. 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3. 3 tane trabzanımı geride bırakıp şöyle 3 ve 4. trabzan arasına bu şekilde, yani trabzanın tepesine değil arasına batıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde bakın bu aşağıdaki trabzanlara denk gelmiş oluyor. 3 tane zincir çektim. Tığımın başını doluyorum. 1, 2, 3 tane atlayıp 3 ve 4. trabzanın arasına batıyorum. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar tamamlayalım. Devamında buluşalım. Evet arkadaşlar, bakın sıramın sonuna kadar yaptım. Şimdi sıramın sonunu sizlere göstermek istedim. 3 tane zincirimi çektikten sonra tığımın başına bir defa doluyorum. Bakın şuradaki zincir çekmiştik ya. Bu zincirin tepesine bu şekilde batarak bir trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi 3 tane zincirle geriye döndüm. Tığımın başını doladım. Bakın yuvamın içerisine batıyorum. Artık bundan sonra modelim kendini tekrarlıyor arkadaşlar. Aşağıda yapmış olduğum işlemin aynısını yapıyorum. Hiçbir değişiklik yok. Modelimiz sadece iki sıradan ilerliyor. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit bir model. Şimdi ben sizler için bunu birazcık büyütmek istiyorum. Daha iyi görmeniz açısından hemen hızlıca birkaç sıra daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben birkaç sıra daha yaptım. Şöyle göstermek istiyorum modelimi. Bakın beyaz zeminde de gayet güzel duruyor. Bu modelimizden neler olur arkadaşlar? Bu modelimizden çok güzel yelek modeli olabilir. Tığ işi yelek modeli. Haricinde etol şal çok hoş olur diye düşünüyorum. Ayrıyeten atkı, çanta gibi modellerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde de çok hoş olur. Bebek yeleklerinde özellikle çok şık durur diye düşünüyorum. Evet. Ben modelimi çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir ve benimle birlikte yapmak istersiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.